Herkese merhabalar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Cesur Başbuğ. Önemli bilgilendirmeyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün web sitemizi yayınladık arkadaşlar. Yaklaşık bir yıldır web sitemiz aktif değildi. Yeni bir web sitesiyle sizlerle birlikteyiz. Web sitemizin adresi cesurbasbu.com veya Başbuğ Danışmanlık yazarsınız veya Cesur Başbuğ kimdir yazarsınız veya Cesur Başbuğ yazarak web sitemize ulaşabiliyorsunuz. Web sitemiz oldukça içeriği geniş kapsamda tutulmuştur arkadaşlar. Hem bilgi alabiliyorsunuz ve en önemlisi çoğu zaman şu oluyor. Biliyorsunuz ben sürekli seyahatlerde oluyorum. Avrupa'da iş yapıyoruz. Avrupa'daki vatandaşlarımızla birlikte oluyoruz. Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da. Şimdi arıyorsunuz bizim ofisimizi, arkadaşlarımızla iletişim kuruyorsunuz ve diyorsunuz ki İllah da Cesur Bey'le görüşmek istiyoruz. Onunla görüştükten sonra işlem yapmak istiyoruz. Veya onun kendisinden duymak istiyoruz bu bilgileri. Bakın arkadaşlar, bunlar da artık mümkün olacak. Web sitemize girdiğiniz zaman online görüşmeler biz tuttuk orada. Siz oradan randevunuzu oluşturup gününüzü alıp benimle de ben nerede olursam olayım fark etmez. Yani Fransa'da da olsam, Almanya'da da olsam o gün o saatte size zaman ayıracağım ve sizinle yaklaşık 45 dakika konuşma yapacağız arkadaşlar. 45 dakika sizlere elimden geldiğince bilgilendireceğim. Böylece siz vatandaşlarımızla mağduriyet yaşamayacaksınız. Yani illa da benimle görüşmek isteyen vatandaşlarımız bir ay, 1,5 ay, 2 ay benim Türkiye'ye, İstanbul'daki ofisimize dönmemi beklemesine gerek yok. Çünkü bazen iş adamlarımız oluyor, şirket açmak isteyen vatandaşlarımız oluyor, aile birleşimiyle gitmek isteyen vatandaşlarımız oluyor. İşte kod 95 ehliyet konusunda bilgi almak isteyen vatandaşlarımız oluyor ve bu vatandaşlarımız tam kapsamlı bir bilgi almak istiyor. Ve diyor ki illa da ben bu bilgiyi Cesur Başbuğ'dan almak istiyorum. Bu da artık mümkün. Ne dedik arkadaşlar? Cesurbasbu.com web sitemiz yayınlanmıştır. Ben bunu WhatsApp'ta da paylaşacağım sizinle. Sosyal medya kanallarında da altyazı olarak geçeceğim. Oradan da görebilirsiniz. Nitekim Cesur Başbuğ yazarak ulaşabiliyorsunuz. Cesur Başbuğ kimdir? Yine ulaşabiliyorsunuz. Başbuğ Danışmanlık yazarak da web sitemize ulaşabiliyorsunuz. Oradan da dileyen, isteyen vatandaşlarımız, tekrar ediyorum, oradan bize randevu oluşturup online bizimle her neredeysek hiç fark etmez o gün o saatte size zaman ayıracağız. 45 dakikada bir görüşme yapacağız arkadaşlar. Elimizden geldiğince kolaylaştırmaya çalışıyoruz bu danışmanlık hizmetlerini. Herkesin ulaşmasını istiyoruz arkadaşlar. Herkes ulaşsın bize. Herkes işlem yaptırabilsin. Elimizden geldiği kadar sizlere bu konuda da yardımcı oluyoruz. Diğer bir konu arkadaşlar. Şimdi Çok duyuyoruz ki vatandaşlarımız mağdur ediliyor, dolandırılıyor, sıkıntı yaşayan vatandaşlarımız var. Para verip alamıyor, sözde kendilerini şirket olarak tanıtanlara. Şimdi bugün de biz öyle bir vakayla karşılaştık. Bir vatandaşımız bize ulaştı. Dedi ki arkadaşlarımıza birisi Facebook grubunda paylaşımlar yapıyormuş. Cesur Başbuğ'la resmi varmış. Cesur Başbuğ'la birlikte iş yaptığını söylüyormuş. Bakın arkadaşlar, bunu ilk günden söylüyorum. Biz aracılarla çalışmıyoruz. Biz hiçbir zaman aracılarla, ben Cesur Başbuğ şahsen hiçbir zaman aracılara hizmet vermedim. Yani daha doğrusu aracılarla çalışmadım. Bundan sonra da aracılarla çalışmayacağız. Kesinlikle dikkat edin. Bakıyorsunuz adam ne kendi ismini kullanıyor, ne kendi soyadını kullanıyor. Hiçbir bilgi, kendisine ait hiçbir bilgi yok. Sadece benimle çektirmiş bir resim var elinde ve bunu koz olarak kullanıyor ki ben Cesur Başbuğ'la iş yapıyorum. Arkadaşlar doğal olarak bizim ofisimize gelen birçok arkadaş benimle resim çektirmek istiyor. Havaalanında uçaktan iniyorum. İşte görevliler oluyor, turizm çalışanlar, acenteler oluyor. Benimle resim çektirmek istiyorlar. Avrupa'ya gidiyorum. Almanya'da nitekim bir lokantada yemek yiyorum. Çalışan orada arkadaş garsonu olsun, aşçısı olsun resim çektirmek istiyor. Bakın her resim çektirdiğim adamla ben iş yaparsam ya bu mümkün değil. Ki hiç kimseyle, aracılarla kesinlikle ve kesinlikle iş yapmıyorum. Arkadaşlar dolandırılmayın. Ya daha doğrusu kendinizi dolandırtmayın arkadaşlar. Böyle insanlara prim vermeyin. Yani sizin elinizdeki 3 kuruşu inanın bana alacaklar ve siz onları bir daha da bulamayacaksınız. O elinizdeki son 3 kuruşla girdikten sonra da üzerinden bir bardak soğuk su içeceksiniz. Bizler biliyorsunuz bunu her defa söylüyoruz size. Yıllardır danışmanlık sektöründe siz değerli vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Kurulu bir düzenimiz var. Bir ofisimiz var. Yıllardır aynı mekanda sizlere hizmet veriyoruz. Yani bunu anlatmaya gerek yok. Vatandaş olarak araştırdığınız zaman görüyorsunuz ki kesinlikle ve kesinlikle problemsiz iş yapıyoruz. %99 başarıyla iş yapan tek firmayız arkadaşlar. Lütfen tekrar tekrar söylüyorum çünkü arıyor vatandaşlarımız. Ben hiç kimsenin mağdur olmasını istemiyorum. Özellikle benim ismimi kullanarak bir vatandaşımızdan para alınması inanın bana bu vicdani sorumluluk bile taşıyor. Yani ben bunu elimden geldiğince bunları defalarca biz yaşadık. Hatta bildiğiniz sales center kullanan arkadaşlarımız bile olmuş. Yani bu konuda. Bakın ne kadar uzmanlaşmışlar arkadaşlar dolandırıcılık konusunda. Arıyoruz. Cesur Başbuğ ofisi diyor. 20 kişi orada insanlarla konuşma yapıyor. Vatandaşları kandırmaya çalışıyor. Tabii biz buna müdahale ederek 15-20 dakika içinde bütün bu olayı kapattık. Kaç tane sayfa sildirdik. Bizim numaralarımız sabittir. Yıllardır aynı numaradan sizlere hizmet veriyoruz ve her defa paylaştığım zaman numaramızı da videomuzun altında paylaşıyorum ki siz bize ulaşasınız. Tekrar tekrar söylüyorum, dolandırıcılara prim vermeyin. Ben kimseyle iş yapmıyorum. Benim resmimi falan birisi sizinle paylaşıyorsa şunu diyeceksiniz: ben Cesur Başbuğ'la görüşmek istiyorum. Onun numarası bellidir. Onun şirketi bellidir. Zaten görüşmek isteyen arkadaşlarımız bize her türlü de ulaşıyor arkadaşlar. Dikkatli olun lütfen. Şimdi bunların hepsini anlattık. Web sitemizi söyledik. Web sitemiz kurulmuş. Cesurbasbuğ.com girip oradan bizimle de online görüşmek için randevu alabiliyorsunuz. Yılın arkadaşlar, yılın yeni ikamet izinleri. 2025 yılının ikamet izinleri ofisimize ulaşmıştır. Sloganımız nedir arkadaşlar? Sloganımız ister yeşil pasaportlu, ister turistik vizalı, hiç fark etmiyor. 5 günlük, 10 günlük veya normal bildiğimiz bordo pasaport, hiç vizanız yok. Türkiye'desiniz. Türkiye'den de hiçbir ülkeye çıkış yapmamışsınız. Sizin için de işlem yapıyoruz. Direkt Türkiye'den arkadaşlar siz de bu oturum izni alabilirsiniz arkadaşlar. Bu vatandaşlarımız gibi siz de oturum izni alıp problemsiz olarak Avrupa'ya gidebiliyorsunuz. Avrupa'nın tamamında yaşam hakkı, tamamında serbest dolaşım, tamamında da A1 transfer belgesiyle problemsiz olarak çalışabiliyorsunuz. Numaramızı paylaşacağız videonun altında. Ulaşmak isteyen arkadaşlarımız bize problemsiz olarak ulaşabilecek. Çünkü 2024 yılının sonunda, yani Aralık ayında siz şunları söylüyordunuz. Cesur Bey, yeni yılda da işlemleriniz devam edecek mi? Gördüğünüz gibi işlemlerimiz devam ediyor ve bu yeni yılımızın ilk kartlarıdır arkadaşlar. Dün itibariyle gelip vatandaşlarımız problemsiz olarak kartlarını teslim alıyor. Bu vatandaşlarımız da önümüzdeki hafta kartlarını gelip ofisimizden problemsiz olarak teslim alıp hayatlarını devam edecekler Avrupa'da. Legal olarak, Avrupa'ya entegre olarak, problemsiz olarak bir yaşam sürecekler arkadaşlar. Bu oturum izni alan arkadaşlarımızın hepsini tebrik ediyorum. Hepsine başarılar diliyorum. İnşallah gitmek isteyen arkadaşlarımızı da ofisimizde bekliyoruz. Arayabiliyorsunuz, ulaşabiliyorsunuz. Dediğim gibi yeni kullanıma sunduğumuz web sitemizden online isterseniz danışmanlık alabiliyorsunuz. Yani elimizden geldiğince bu danışmanlık hizmetini kolaylaştırıyoruz ki siz vatandaşlarımıza olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. WhatsApp hatlarından, normal hatlardan her şekilde bize ulaşabiliyorsunuz. Dikkat edin lütfen, kandırılmayın, dolandırıcıların tezgahına düşmeyin arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin.
Bizleri izlediğiniz için, kanalımıza şimdiden abone olacağınız için hepinize teşekkür ederim. Yarın güzel bir video ile birlikteyiz arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın.